<clears throat> Hayır oğlum. Arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz. Müsaittim dedim bir Yaman'ı çıkartayım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Gel oğlum, hayır. Hadi gel. Hadi oğlum. Yaman arkadaşlar ee, çok değişti. Aşırı derecede değişti. Evin alfa köpeği benim diyor. Geçen az kalsın Karo'yla birbirlerine giriyorlardı. Karo da saldırıyor. Bu da saldırıyor. Yaman'da değişik şeyler var. Evin alfa köpeği benim diyor. İnşallah Karo'yla şimdi birbirlerine bir şey yapmazlar. Bir karşılaştırma videosu çekin dedim. Bakın. Karo'ya bakın. Karo arkadaşlar korkuyor. Bir de hala bakın onun peşinde. Çok enik hareketler var.
Görüyor musun? Arkadaşlar hala kilo alınmadı. Ha, eski haline göre zayıf değil ama ne oluyor orada ya? Keçiler sürekli dışarı çıkıyor da. Arkadaşlar geçen barınağın köpeği şurada yatan bir ölü kuzu var. Kuzuyu paramparça ettiler. Hala barınağı arayamadık. Sizlere demiştim. Önceki videomda. Karo şu N X hareketlerini biraz bıraksa şey var ama bilmiyorum, korkuyor gibi de duruyor. Yaman sanki o üzerindeki. Bakın bak.
Hayır oğlum. Tamam hadi. Şşş. Hayvanın ağzından köpük geldi ya. Arkadaşlar işte bunlar liderlik kurma savaşları. Şu anda kim kime üstünlük kurursa. Lan! Gel. Yaman dediğim gibi değişmeye başladı. Kendinden başka hiçbir erkek köpeğe tahammülü yok. Aslan oğlum benim. Gel, hayır oraya gitmek yok. Yani kırtsa herhalde Yaman'ı. Bu köpek arkadaşlar daha on dokuz aylık yavru. Yaman Yaman daha Yaman kaç aylık oldu? yirmi sekiz ya da yirmi dokuz aylık oldu herhalde. Ben de tam yani bıraksam bunlar şu anda burada birbirlerine girecekler.
Üstünlük kurma savaşları başladı bakın. Deşiniyor. Ben üstünüm diyor. Yamoş. Yamoş. Gel oğlum gel. Hayır. Hadi gel. Tamam oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Bakın arkadaşlar. İşte benim amacım Karo'yu da bu hale getirmek. İnşallah ona da kilo aldıracağım. Onu da Yaman gibi dev bir şey yapacağım. Zayıf olduğundan dolayı şu anda videolarda falan çok Yaman Kari'ye bile takmıyor arkadaşlar. Çünkü daha enik hareketler yapıyor. Allah Allah, Allah Allah. Bakın ya. Yaman Kari'ye bile takmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok aşırı derecede bulaşkan bir köpek. Bana hediye eden zaten arkadaş da demişti. Yani bu Karo'nun kendinden başka hiçbir köpeğe arkadaşlar tahammülü yok. Yani ilk başlarda Yaman'dan çekiniyordu. Tüye girmişti, zayıftı. Ama şimdi yavaş yavaş kilo alıyor, yerine alışıyor, bana alışıyor. Buradaki çalışan personel arkadaşlarımıza alışıyor. Yani kimin yemek verdiğini biliyor. Yani bakın çok dengesiz, aşırı derecede dengesiz bir hayvan ya. Yani bu köpek de arkadaşlar ee, bugün ayın kaçı? Yani şu anda bilmiyorum. Tam on yirmi aylık arkadaşlar. yirmi aylık diyelim. Aynen yirmi aylık oldu.
Yani yirmi aylık bir hayvan. Mesela Yaman yirmi aylıkken asla böyle köpeklere karşı sert bir hayvan değildi. Sadece insanlara sertti. Ama bu yirmi aylık olmasına rağmen kendinden başka hiçbir köpeğe tahammülü yok. Bir de hala şu anda çok zayıf. Ee, ben de farkındayım. Videolarda e, aşırı derecede böyle çirkin bir hayvan gözüküyor. Ee, zayıf bir hayvan gözüküyor. Bakınsana şuna ya. Yani elinden gelse Yaman'ı bir kaşık suda boğacak. Ama cesaret edemiyor. Allah Allah. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bakın arkadaşlar. Yavaştan kilo da almaya başladı. Ya. Ya pitbull'a benziyor arkadaşlar. Bakınsana da şuna, arka bacakları, ön ayakları falan pitbull'a benziyor. Ama ee, şöyle bir şey var. Yeni geldi. Sahibine, yani eski sahibine alıştığı için yeni sahibine alışıyor. Yeni yeni kaliteli mamalar yiyor. Yani yeni yer, yeni yüzler. Bu köpek normal adam yiyordu. Ben bu köpeği aldığımda bana çok felaket saldırıyordu. Hayvan tüydeydi. Ama şu anda yavaş yavaş yerine alışıyor. Çünkü Yaman'a ilk başta tırsıyordu Yaman'dan. Ama şu anda kesin kanaat verdim ben. Hani Yaman'ı bıraksam, şuraya bir yere bağlasam, bu elimden yani bir pırtsın Yaman'ın yani yanına gider. Paramparça eder Yaman'ı. Ölümüne boğuşurlar yani, ölümüne. Kimse ayıramaz yani. Ama Yaman yaşça ayrıca büyük olduğu için çok kaleyi almıyor. Burada e, yıkılan bundan iki sene önce Kahramanmaraş'a felaket bir kar yağmıştı.
Çatı arkadaşlar kara dayanamıyor. Dirsekler de demirler falan da eski olduğu için çöküyor. Ha, şu anda bu sene kar yağmadı. Abi iki senedir zaten böyle. Arka tarafta sıkıntı var, ön tarafta sıkıntı yok da. Ama normalde bir şeyde yani bir falan sağlam bir kar yağsa çöker. Malum yaz ayı geliyor. Havalar sıcakladı. Ondan dolayı karoyu buraya aldık. Bakın şöyle kapattım. Köpekler bu telleri yırtıyorlar arkadaşlar. Gidiyorlar. Yaman ön tarafta. Hatun'la Zulüm içeride. Yavru oldukları için e, onlar sıcakta durursa arkadaşlar çok fazla gelişmezler. Ondan dolayı serin yere aldım onları. Geliyor. Manyak bir köpek ya. Arkadaşlar normal yani Karo'yu getirdiğim zamanlar hiçbir şey yapmıyordu. Ama yerine alışıyor, kilo alıyor, kendine güveni geliyor. Zayıf değil. Şimdi kilolu bir insanla e, zayıf bir insan asla kavga edemez. Çünkü güç dengeyi her zaman bozar. Hani şu Yaman'a bakınsanıza maşallah. Hani Yaman yavruluğundan böyle kaliteli beslendiği için. Abi köpek de kaliteli beslendi ama e, biz emek ediyorduk. Emeği biraz fazla ediyoruz. Herkes emek ediyor. Sadece biz emek etmiyoruz. Otursam oğlum gelin mi? Geliyor. Yani baksanıza. Elinden gelse Yaman'ı bir kaşık suda boğacak. Ama Yaman akıllı bir hayvan. Arkadaşlar çok değişik bakıyor ya. Haddinden fazla dengesiz bir hayvan ya. Hadi oğlum gidelim gel. Neyse arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ee, bir de şunu söyleyeyim kapatmadan. Ee, Karo hakkında, Yaman hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar seviniriz. Hoşça kalın tekrardan. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.